Gel. Bir terörle ilgili, teröre dönük nihai hedefimiz bu silahları bıraktırmaktır. Terörün bitmesidir. Bu konuda hükümet ve parti olarak çok kararlıyız. Ve devletin bütün kurumlarıyla tam bir koordinasyon içinde bu yürütülüyor. Yani Terörle Mücadele Yüksek Kurulu'nun başkanı olarak da söylüyorum. Şu anda devletimizin bütün mekanizmaları, bütün kurumları tam bir birlik ve koordinasyon içinde çalışıyor. Ve yürüyen çalışmalarda bütün kurumlarımızın işbirliğiyle her kurumumuz kendi üzerine düşeni en iyi yaparak yürüyor. Böyle bir dönemi Türkiye kolay yakalayabilmiş değildir. İlk defa işte bizim dönemimizde bu sağlanmış oldu. Ve çok cesaretli de adımlar atıyoruz. Siyaset kurumunun kolay atacağı adımlar değil bunlar. Riskler alıyoruz. Çünkü AK Parti'nin bir özelliği var biliyorsunuz. AK Parti hükümetlerinin. Biz sorunları görmezden gel, gelmeyiz. Sorunları halının altına süpürerek çözüldü farz etmeyiz. Daima cesaretle üzerine gideriz. Ve milletimiz de bunu seviyor. Bunu anlıyor. Bunu anladığı için bize her seçimde biraz daha fazla destek veriyor. İnşallah bu terör çözüldüğünde ülkemiz çok daha mesafeler kat etmiş olacak. Bölgede insanlarımıza, vatandaşlarımıza da şunları söylemek istiyoruz. Yani özellikle teröre evlatlarını işte veren, kaptıran, kandıran e, ailelere, insanlara Türkiye'de terörle varılacak hiçbir şey yok. Hiçbir mesafe yok terörle alınacak. Türkiye açık bir toplum. Konuşulacak şey varsa siyaset ortamında konuşulacak. Herkes çıksın, siyasetini yapsın. Ve siyaset bütün sorunların çözüm alanı olsun. Millet çözsün veya mecliste, meclis çatısı altında milletin temsilcileri çözsün. Biz buna inanıyoruz. Biz de başta genel başkanımız olmak üzere hepimiz haksızlıkların içinden geldik. Adaletsizliklerden geldik. Olağanüstü dönemlerin mağduriyetlerinden geldik. Ama daima demokrasi içinde mücadele ettik. Ve o işte muhtar bile olamaz denilen Tayyip Erdoğan bugün ülkemizin on bir yıldır başbakanı.
Demokratik mücadele her şeyin çözümü. Herkes varsa söyleyeceği bu ortamda söylesin, arayacağı hak ve hukuk varsa bu ortamda arasın. Ve esasen biz vatandaşımızın hak ve hukukunu daima hükümetimizin en öncelikli konuları olarak gördük. İnsan haklarıyla ilgili, özgürlüklerle ilgili hiçbir konuyu hiç kimseyle pazarlık etmedik. Daima parti programımızda öngördüğümüz gibi kendimiz zamanı geldiğinde onun düzenlemesini yaptık. Ve hep şunu söyledik. Vatandaşlarımıza haksızlıklar yapılmış zamanında. Kimi devlet politikası, kimi devlet adına işgüzarlık yapanlar vatandaşlarımıza haksızlık yapmışlar. Her kesimde vatandaşlarımızın hak ve hukuku ihlal edilmiş. Zamanında zulüm yapılmış. Biz bütün onların karşısında onlarla da mücadele ediyoruz. Zamanında o zulümleri yapanlarla şu anda e, yargıda vesaire e, hesap soruluyor. Ve kendi dönemimizde de asla işkence, zulüm, kötü muamele bunlara müsaade etmedik ve etmeyiz. Çünkü biz hep önce insan diyoruz. İnsanı rahat yaşatamıyorsan o devlet güçlü bir devlet değildir. Adil bir devlet değildir. Onun için de insan devlet için değil, devlet insan içindir dedik ve o tezimizi biz sürdürüyoruz. Bu süreç bütün kesimler için değerli basın mensupları bir samimiyet testidir. Biz daima samimiyiz. Başta da söyledim, biz milletimize hiç yalan söylemedik. Hiç kandırmadık. Ve bu süreçte de tam kararlıyız, sonuna kadar ve samimiyiz. Bu herkes için bir samimiyet testidir. Tabii böyle süreçler on yıldır biz çok şey gördük. Daima provokasyonlara da açıktır. Çünkü terör Türkiye'nin sadece iç meselesi değildir. Terör uluslararası bir sorundur. Ve uluslararası destek görür. Türkiye'ye dönük terörde, bölücü terör örgütü de uluslararası alanda destek görmektedir. Onun için de biz de bu süreci çok dikkatli yürütüyoruz. Stratejik e, çalışmalarımızı çok doğrusu kapsamlı yürütüyoruz. E, İnşallah bu süreci e, sabotajlara, provokasyonlara e, yenik düşürmeyeceğiz. O konuda çok dikkatliyiz, kararlıyız ve olduğunda da milletimizle bunları paylaşacağız. Burada herkes bir samimiyet ve güven testinden geçiyor. Eğer güven sarsılırsa süreçleri yürütenler, bu süreçlerde rol alanlar o rollerini kaybederler.
Güven çok önemlidir. Güveni sarsmamak lazım. Şimdi tabii biz siyaset kurumunun burada daha fazla rol almasını istiyoruz. Kürt kökenli vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin temsilcisi oldukları için değil. AK Parti'dir. Bütün ülkede her kesimi en fazla temsil eden ve onların temsilcisi. Ama biz siyaseti biraz daha bu konuların içine sokmak için tabii B D P'ye burada bir rol yüklüyoruz. Ve istiyoruz ki meclis çatısı altında bunlar yürüsün. Ama bu arkadaşlarımızın da hassasiyetlerinin daha fazla olmasını bekleriz. Şimdi gidip İmralı'yla görüştükten sonra hemen gelip televizyonlara, tartışma ortamlarına tabii katılmaları e, bu süreçle ilgili fayda getirmez. Sonra kendiler tabii parti olarak yalanladılar. Biz vermedik dediler ama işte birkaç gündür basında bir konuşma zaptı diye bir metin geziyor. Tabii vatandaşlarımız da yanılıyor. Sanki bu bir resmi metin. Sanki işte karşılıklı görüşülerek oluşturulmuş bir metin gibi falan. Bu o, o değil. Önce onu düzelteyim değerli basın mensupları. Bu söylenen, bununla ilgili tabii biz onu bilmiyoruz. Kendi aralarında ki konuşmanın bir tutanağı gibi. Yani gittiklerinde orada konuşmalarını sanki kayda alınmış ve onun tutanağı gibi. Yani o konuşmaların özeti gibi daha doğrusu, tutanak da değil. Ee, kim kanalıyla verildiği de bilinmiyor. Ha, biz onu tespit için çalışıyoruz ama B D P bunu e, reddetti. Bizden çıkmamıştır dedi.